Arkadaşlar herkese merhaba. Tüm yarışsever abilerim, arkadaşlarıma, dostlarıma Adana'dan sevgi ve selamlar. 4 Aralık'ta Cumartesi günü Adana'da tek altılı program var. Bu tek altılı programda ben yaklaşık 38 lira 40 kuruş ve iki tekli bir şablon çıkardım, kurgu yaptım. Yine şablonumuzda dikkat çekici idmanları olan, galoplarını, idmanlarını sert bir şekilde tamamlamış, potaya etkili, fullele giren safkanları ve ayrıca yarış performansları iyi olan safkanları yan yana getirmeye, altılında barındırmaya özen gösterdim arkadaşlar. Dediğimiz gibi ortaya 38 lira 40 kuruşa ve iki tekli bir şablon çıktı. Adana altılısı zorlu arkadaşlar. Gerçekten zorlu olduğu kadar da yüksek ikramiyelere gitme ihtimali olan bir altılı. Her şeye rağmen yolumuzu kısaltmak için en azından iki tek kullandık. Tabi biraz mantıksal anlamda yaklaştık teklerimizi atarken. Sayısal değerlere de en azından Trakus değerlerine çok önem verdim. İnşallah başarılı oluruz. Şimdi altılımızı aktaralım. Ondan sonra hem teklerimizi konuşuruz hem de altılımızı, videomuzu sonlamaya bakarız. Arkadaşlar 4 Aralık'ta Cumartesi günü günün ilk ayağında 1200 kum 4 yaş tarafların handikap 16 handikap bir yarışı var. Dolayısıyla ben burada daha önce bir yarış programında, Adana'da bir yarış programında sizlere banko olarak önerdiğim ve bizi yanıltmayan 5 numaralı Ünalan'la başlamak istiyorum. Ali Kaçmaz'la bu yarışa gidecek. Ali Kaçmaz 3 defa bu safkanı kantardı. İkisinde birinci getirdi. Birinde üçüncü getirdi. Benim favorim arkadaşlar 5 numaralı Ünalan. Süratli gidecek yarışta net bir şekilde etkili düzlük sprinti bekliyorum arkadaşlar Ünalan'dan. Rakibi öncelikle yine daha önce kendisini sizlere banko olarak önerdiğim ve geldiğinde beni yanıltmayan 10 numaralı Büyük Kenan arkadaşlar. Yine aynı jokey Erkan Tunç'la bu yarışta gidecek. Sonda çok sert gelir çünkü yarışın süratli gidecek olması bu iki safkana yarıyor arkadaşlar. Öncelikle 5 numaralı Ünalan'a, sonrasında 10 numaralı Büyük Kenan'a. Sonrasında arkadaşlar 140 gündür arası var ama kesinlikle 140 gündür idmanları eksiksiz tam olarak yapıldı. Bir dinçlik yarışı yapabilir. 3 numaralı Kösef arkadaşlar. Apranti kilo indiriminde 56 kiloyla mükemmel, muazzam bir kiloya sahip. O yüzden arkadaşlar etkili bir yarış koşabilir. Bir dinçlik yarışı yapabilir arkadaşlar. 3 numaralı Kösef. Altılımızda ilk ayakta barındırdığımız safkanlardan bir tanesi. Bir diğer safkanımız da 2 numaralı Fırat Baba. Akın Sözen'le arkadaşlar. Çok güzel idmanları var. İyi yarış hazırlıkları var. Ben 2 numaralı Fırat Baba'dan da etkili bir yarış bekliyorum. Dolayısıyla günün ilk ayağında 5 numaralı Ünalan, 10 numaralı Büyük Kenan, 3 numaralı Kösef ve 2 numaralı Fırat Baba sıralamamız arkadaşlar. Günün ikinci ayağı 1500 kum 3 yaş taraflarının handikap 13, handikap 2 yarışı. Dolayısıyla genel handikap yarışlarının en zayıf olan arkadaşlar. Ben burada sizlere bir safkanı banko olarak önermek istiyorum. Hem yarış karakterini çok muntazam buluyorum, yerinde buluyorum. Hem de ben formda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Apranti kilo indirimine gidilmiş. Bu isim 6 numaralı Çınartay arkadaşlar. 6 numaralı Çınartay bir baba mevlüt temsilcisi. Anne hattı da Odinhan'a çıkıyor. Ali Şenbahar'la apranti kilo indirimine gitmişler. Özellikle arkadaşlar 6 numaralı Çınartay'ı genellikle Mehmet Keskin kantarıyor. Daha fazla kendisini tanıyor. Çok defa kendisine binmiş. İdmanlarında da Mehmet Keskin sevk ve idare ediyor. Yalnız bu yarışta zannedersem Çınartay'ın ilgilileri aprantiye yönelmişler. Belli ki bu yarışta bir beklentileri var. O yüzden apranti Ali Şenbahar'la bu yarışa gidiyorlar arkadaşlar. Apranti kilo indiriminde 6 numaralı Çınartay benim Ankara'dan da çok formda geldiğini düşünüyorum arkadaşlar. Benim bankom favorim arkadaşlar bu yarışta. Günün ikinci ayağında 6 numaralı Çınartay arkadaşlar. Apranti kilo indiriminde ve yetenekli olduğunu düşündüğüm aprantisi Ali Şenbahar'la bankom arkadaşlar. Günün 3. ayağı 2100 kum 3 ve yukarı İngilizlerin handikap 21 handikap 1 yarışı. Özellikle son koştuğu şartlı 5 yarışta 60 kiloyla. 2100 kumda Adana pistinde 2.15'leri çok rahat gösteren, bakın 2.15'leri çok rahat gösteren ve startta kalmayan arkadaşlar. 6 numaralı Wiseman Akın Sözen'le tecrübeli jokey ile benim favorim arkadaşlar. Ve bankom arkadaşlar. İkinci bankom. Tekrar ediyorum, günün 3. ayağında 2100 kum 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin handikap 21 handikap 1 yarışında benim 3. ayakta ikinci bankom 6 numaralı Wiseman arkadaşlar. Son koştuğu 2100 kumda gösterdiği 2.15'lik derecesiyle. Günün 4. ayağı 1900 kum 3 yukarı İngilizlerin Basri Karabucak koşusu arkadaşlar. Grup 3 bir koşu. Biraz buraya kalabalık tuttum. Özellikle 6 numaralı Jagner'le başlamak istiyorum arkadaşlar. 6 numaralı Jagner. Ön tarafa hamlesi olan bir safkan. Önde seri gitmeyi seviyor. Sonuçta bir rakibi var. 9 numaralı Flashing Girl. Mükemmel bir kısrak arkadaşlar. Yaşı ne olursa olsun her zaman bu tür gruplarda söz sahibi ve uygun da kilosu var. Öncelikle 6 numaralı Jagner'in ilk rakibi arkadaşlar 9 numaralı Flashing Girl. Sonrasında bu pisti çok sever. Son yarışlarına aldanmayın arkadaşlar. Belki son koştuğu Ankara Kalesi koşusunda 1500'de çok bir varlık gösteremedi ama uzun mesafede uzun aksiyonlu bir safkan 8 numaralı Uğurtay arkadaşlar. Ve 7 numaralı Regardless önde kaçak bir safkan arkadaşlar. Daha sonra sonda çok sert gelir bu pistin aşinası 3 numaralı Deli Tahir arkadaşlar. Tekrar ediyorum 4. ayağı 6 numaralı Jagner favorim. Rakibi 9 numaralı Flashing Girl. Sonrasında 8 numaralı Uğurtay, 7 numaralı Regardless ve 3 numaralı Deli Tahir arkadaşlar. Günün 5. ayağı 1500 kum 3 yaşlı İngilizlerin dişilerine ait şartlı 5 yarış. Arkadaşlar favorim 7 numaralı Royal Eagle. Sonrasında bu pisti geçen sene mükemmel yarışlarla koşan ve birçok defa, defa deneyimi olan 9 numaralı Sundown arkadaşlar. Özellikle galopları yok ama son iki yarıştır galop niyetine yarış koşuyor arkadaşlar. Belli ki bir yerlerde Hadi diyecekler. Yarışa gidelim diyecekler. Belki bu yarış olabilir. Ben 7 numaralı Royal Eagle'ın ilk rakibi 9 numaralı Sundown diyorum arkadaşlar. Sonrasında yine geçen sene bu pistte mükemmel yarışlar koşan 4 numaralı Serveyron, mükemmel galopları var arkadaşlar. Yarış hazırlıkları çok güzel. Yarış kolluyor. Dikkatli olun. Sonrasında önde kaçak bir safkan 3 numaralı Narlıca Güzel arkadaşlar. Tekrar ediyorum, 7 numaralı Royal Eagle favorim. Rakip 9 numaralı Sundown. Sonrasında 4 numaralı Serveyron ve önde kaçak bir safkan. Bir solukta yarış bitirebilir arkadaşlar. Pek de kovalayacak olan bir at göremedim. 3 numaralı Narlıca Güzel arkadaşlar. Burada 1 numaralı Dragon Pearl'ü tutmuyorum arkadaşlar. Sebebi şu. Son koştuğu satış koşusunda 5 boy startta kaldı ama muhteşem bir sprint attı. Evet ama satış koşusundaki rakipler zayıftı arkadaşlar. Yani 5 boy startta kalıp da satış koşusunda o attığınız mükemmel sprint, bu yarışta böyle rakipler yok arkadaşlar. Yani 61 kiloya çıkmışsınız. Üzerinizde Özcan Yıldırım da olsa eğer son startta kaldığınız 5 boy startta kaldığınız yarışı tekrar ederseniz, 5 boy yine startta kalırsanız veya 3 boy veya başka metrajda ne olursa olsun bu rakipleriniz arkadaşlar satış koşusunda koşan rakipler değil. Handikap puanları çok yüksek ve sizin 61 kilo ile koştuğunuz yarışta handikap puanları yüksek safkanlar 55-56 kilo bandında. Sizi 5 boy startta kaldığınız zaman geçerler arkadaşlar. Yani pek de şansınız olmaz. Ben o yüzden 1 numaralı Dragon Pearl'ü start sorunlu olduğu için ve son yarışlarına nazaran kuvvetli grupta kilo da aldı. 61 kiloya çıktı. Biraz zor diyorum arkadaşlar. Çok zor görüyorum. 1 numaralı Dragon Pearl'ü, o yüzden yazdırmadım arkadaşlar. Günün son ayağı 2100 kum 4 yukarı Arapların handikap 17 handikap 1 yarışı. Çok zorlu bir yarış. Çok kalabalık tuttum burayı arkadaşlar. Favorim mükemmel bir siklet avantajı var. 11 numaralı Cihan Pehlivanı ki arkadaşlar Ali Kaçmaz bu kilolarda iddialı. 11 numaralı Cihan Pehlivanı Ali Kaçmaz da benim favorim. Rakibi 14 numaralı Son Toşur. Son yarışında mükemmel sprint attı arkadaşlar. Mükemmel. Aynı yarışı tekrarlarsa ses getirir çünkü onun da bomboş kilosu var. 14 numaralı Son Toşur 11 numaralı Cihan Pehlivanı'nın ilk rakibi. Sonrasında kilosu müsaitleşti. 59,5 kilodan 57 kiloya düştü ve etkili de jokeyi var. Mehmet Akyavuz'la 10 numaralı Selda Hanım arkadaşlar. Sonrasında 15 numaralı Kop Kaptar, 7 numaralı Beyaz Adam ve 6 numaralı Öz Oyuncu. Tekrar ediyorum arkadaşlar. 11 numaralı Cihan Pehlivanı favorim. Rakibi 14 numaralı Son Toşur, 10 numaralı Selda Hanım, 15 numaralı Kop Kaptar, 7 numaralı Beyaz Adam ve 6 numaralı Öz Oyuncu arkadaşlar. Son ayağımız 11, 14, 10, 15, 7 ve 6.
Arkadaşlar şablonumuz 38,5 lira civarında ve iki tekli. Her zaman söylüyorum bakın, teklerime oynamak zorunda değilsiniz. Ama eğer oynamak istiyorsanız bu tekler üzerinden şablonunuzu mütevazı ölçekte genişletebilirsiniz arkadaşlar. Ya da hangi tekimi kendinize yakın görüyorsanız diğer tekimi yıkabilirsiniz arkadaşlar. Yine şablonu büyütme yoluna gidebilirsiniz ama ben tavsiye olarak sizlere kesinlikle şablonu büyütmenizi tavsiye etmem. Çünkü Adana altılısı sonuçta her ayaktan çok muazzam yüksek ganyan gelebilir arkadaşlar. Bizi yıpratır, bizi moralmen çöküntüye uğratabilir. O yüzden çok fazla yüklenmenin bir gereği yok. Bu Adana altılısını bu 35-40 lira bandında oynayalım. Fazla da canımız yanmasın arkadaşlar. Çünkü net bir şekilde ben tek olurum ya da ben çok yüksek favoriyim diyen bir safkan yok. Birazcık 6 numaralı Wiseman'i biraz daha ağırlıklı görüyorum. Banko olmaya aday olarak görüyorum arkadaşlar. Bunun dışında program zorlu. Diğer tekimizde tabii yıkabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle 5 numaralı Bertan'la yıkabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle başlayalım. 2 tek attık. Günün ikinci ayağında 6 numaralı Çınartay ve günün üçüncü ayağında 6 numaralı Wiseman. Şimdi arkadaşlar bakın, bu yarışın muhtemelen favorisi 5 numaralı Bertan. Yalnız Bertan'ın son koştuğu yarışı hatırlayalım. 1500 kumda 1.47.30'larda bir yarış koştu ve o yarışta 10 boy startta kalan Şaman Baba'yı hatırlıyor musunuz? Şaman Baba 10 boy startta kaldı. Geldi. 5 numaralı Bertan'a potanın yanında yaklaştı arkadaşlar. Hemen hemen yapıştı diyebiliriz. O yarışta eğer Şaman Baba 10 boy startta kalmayıp şöyle bir 6-7 boy startta kalsa geçebiliyormuş arkadaşlar. Bertan'ı geçebiliyormuş. Hatta Bertan 1500 metre koştuğu yarışın son 100 metresine bariyere yaslandı arkadaşlar. Yani biraz orta kulvardan bariyere yattı. Ben biraz zorlandığını düşünüyorum. Yalnız bu yarışta koşacağı bu yarışta kesinlikle 6 numaralı Çınartay kendisinin çok sert rakibi ve bir Şaman Baba değil arkadaşlar. Ankara'dan çok formda geldi ve Ankara Kabakum'unda 1.48'leri 1500'de gösterdi. Dolayısıyla buraya gelirken arkadaşlar 6 numaralı Çınartay apranti kilo indirimiyle aprantisine safkanı teslim ettiler. Dolayısıyla iki tane de galobu var. 59, 859 29'luk ve 859 28 iki tane galopla geldi. Çok da fazla böyle sert dereceli galop göstermedi. Belli ki safkan çok hazır. Arkadaşlar bakın, 6 numaralı Çınartay bir Baba Mevlüt temsilcisi ve kesinlikle tekrar ediyorum bakın. Bertan son koştuğu koşuda rakibi Şaman Baba. Belki o yarışın videosunu izlediniz ya da izlemediniz bilmiyorum. Tekrar izleyin o videoyu, tavsiye ederim. 10 numaralı Şaman Baba o yarışta zannedersem 10 boyda startta kaldı arkadaşlar. Geldi Bertan'a son 100 metrede, hatta son belki 20 metrede yapıştı arkadaşlar. Demek ki şöyle bir 5 boy 6 boy startta kalsa kazanıyormuş arkadaşlar. O yüzden ben şunu söylüyorum. 6 numaralı Çınartay bir Şaman Baba değil. Sonda çok sert gelir ve apranti kilo indiriminde arkadaşlar.
Formuna güveniyorum. O yüzden bu 6 numaralı Çınartay'ı arkadaşlar bir nevi banko olarak yarattım. Ortaya çıkarmaya çalıştım. İnşallah başarılı oluruz. Bizi de yanıltmaz. Çünkü gerçekten yarışın gidişatı kendisine bakıyor arkadaşlar. 6 numaralı Çınartay'a bakıyor. Bizim ikinci ayakta bankomuz. Günün 3. ayağında 6 numaralı Wiseman dedim. Sebebi şu. Son koştuğu şartlı 5 yarışta 60 kiloyla bu sefer startta kalmadı. Normalde arkadaşlar Wiseman start sorunlu. 3 boy, 4 boy, 5 boy startta kalıyor. Ama son yarışında Adana sezonuna Ankara'dan mükemmel iç saha galoplarıyla geldi. Dereceli galoplarla geldi. Adana'da koştuğu ilk yarışında şartlı 5'te 60 kiloyla Vedat Abiş'le arkadaşlar 2100 kumda kendi grubuna göre muazzam bir derece 2100'ü 2.15 gösterdi arkadaşlar. Ve 2100'ün 2.15'inin son 800 geçişi 51. Yani bu gruba fazlasıyla yetiyor. Ve bugün Akın Sözen İdaresi'nde handikap 21 yarış koşacak ve 2,5 kiloda son yarışında nazaran düştü arkadaşlar. Sikleti düştü. Dolayısıyla ben Wiseman'dan arkadaşlar 2100'de bu dereceyi tekrarlamasını bekliyorum. Yani 2100'de şartlı 5'te gösterdiği 2.15'lik derecenin aynısını koşarsa bence bu grubu geçer arkadaşlar. Yeter ki startta kalmasın. Tekrar ediyorum, biraz start sorunlu. Belki 3 boy, 2 boy, bazen zaman zaman 5 boy kalabiliyor ama son yarışında startta kalmadı. Belli ki start sorununu çözmüşler. Ben Wiseman'den arkadaşlar bu koşuda tekrardan bir galibiyet bekliyorum 2100 kumda. Sizlere de günün 3. ayağında ikinci bankosu olarak, ikinci bankom olarak öneriyorum arkadaşlar. Çok da fazla videoyu uzatmayalım. Bizim iki tane bankomuz var arkadaşlar. Sizlere anlattım. Bunlardan bir tanesi 6 numaralı Çınartay. Kendisini ilk defa kantaracak olan apranti kilo indiriminde ve yetenekli aprantisi Ali Şenbahar. Bir diğer tekimiz de arkadaşlar Akın Sözen İdaresi'nde son yarışında 2100 kumda şartlı 5 yarışta 2.15'leri gösteren 6 numaralı Wiseman arkadaşlar. Herkese cumartesi günü koşulacak olan yarışlarda gerek Adana gerek İstanbul gerekse akşamüstü yabancı yarışlarda başarılar diliyorum arkadaşlar. Bahtınız gönlünüz açık olsun. İlerleyen videoda görüşürüz. Hoşçakalın.